Sevgili Mekan-ı Yeşilçam severler, kanalımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz videomuzda Yeşilköy'de çekilen Yeşilçam film mekanlarını gezmiştik. Hatta buraya da gelmiştik. Yine geldik ama bu kez bir farkla. Neşeli Günler filminin Mehmet'i sevgili Tamer Şahin abimizi tam 48 yıl sonra bu mekana getirdik ve şimdi içeri gireceğiz. Neler hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım. Bir an önce girelim derim.
Bir an önce girelim. Evet, o zaman şimdi biz içeriye doğru yürüyoruz. Bakalım bizi içeride neler bekliyor.
Neşeli Günler şöyle benim içimde. Aile, hep de söylerim ikinci ailem diye. Buraya girdim ilk defa 48 yıl sonra. O da çok duygulandırdı beni. Burası ilk geldiğim gün çok heyecanlıydım. Amatördüm. İşte biliyorsun fotoromandan sonra bu ilk ve son filmim oldu. Yani duygularımı çok karmaşık, nasıl tarif edeceğimi bilemiyorum. Ama iyi ki varsın, iyi ki beni buraya getirdin. İlk geldiğimde zaten rahmetli Orhan Aksoy'la aynı semtte oturuyorduk, aynı binada oturuyorduk. Buraya beraber geldik. Burada bütün kadro buradaydı. Çok heyecanlıydım. İlk filmimdi ama öyle bir ortam vardı ki hiç bana o acemiliğimi, yabancılığımı hissettirmediler. İnan hepsi bağrına bastı diyebilirim. Bütün oyuncular ve bütün ekip, çekim ekibi dahil olsun. Kapı bu taraftaydı. Sonra şimdi buraya alınmış. Hatta yukarıdan merdivenden ilk sahnemdi benim. Merdivenden iniyorum. Geldim Kamil abi diyorum. Onu ben bile hayal meyal hatırlıyorum. Çünkü çok <laughs> heyecanlı olduğumdan ne yaptığımı ben de bilmiyordum. Ben senaryoyu dahi okumamıştım. Şöyle söyleyeyim. Orhan Aksoy'la Ertem Eğilmez'e geldiğimizde ofisine bana sen Mehmet'sin dedi. Ben boş gözlerle tamam dedim. Mehmet'im de neyim, rolüm ne hiçbir şey bilmiyorum. Buraya geldik, bütün ekip, ışıklar falan hazırlandı. Geldim Kamil abi diye ineceksin merdivenden kapıya kadar dediler. İlk sahnem <laughs> öyle oldu burada. Onu hatırlıyorum. Sonrası tabii artık günler geçtikçe ekibe daha çok kaynaştım. İlk Şener Bey'le, Şener Şen'le amcamız rolündeydi. Onunla sohbet etme. O çok sıcak karşılamıştı. Çünkü herkes bir senaryo çalışması vardı. Kendisi boşta olduğu için onunla bir sohbet etme durumum oldu. Aslan Avı sahnesi şöyle oldu. Oradaki benim küçüklüğümü oynayan kardeşimdi. İşte o zamanlar kast falan yoktu. Mesela işte kostümünden oyunculara kadar herkes birbirine destek oluyordu. Senin montun varsa lacivert isteniyorsa o gün lacivert montu senden alıyordu. Oyuncu lazım olduğunda o çevresindeki akrabaları yaşına göre, rolüne göre o getiriyordu. Böyle set içinde böyle bir konuşma geçince dediler ufak kardeşini oynayacak. Dedim kardeşim var dedim. O da cuk diye oturdu. O da geldi. O şeyde ayrılma sahnesinde kardeşim oynadı. Burada Çekimlerimiz bir ay sürdü. Zaten filmin ağırlıklı çekim yeri burasıydı. Diğer hariciler işte turşucu ağırlıklı devam etti. Meşhur bizim o Taksim sahnemiz 2 gün sürdü. Orası o şekilde geçti ama ağırlıklı yerimiz burası. Her hafta bir kişinin evinde buluşurduk. Rahmetli Oya Aydoğan bizim evde, Adile ablada, Münir abi de. Bir aşağı yukarı bu 4-5 sene sürdü. Sonra hayat şartlarından dolayı kopmalar başladı. Ondan sonra görüştüklerimin içinde Ahmet Arıman'la bayağı bir görüşmemiz oldu. Sonra yıllar sonra koptuk ama telefonla, Facebook'ta, sosyal medyada görüşüyoruz. Orhan abi çok şeker, çok temiz kalpli ama mesuliyeti çok olan bir yönetmen. O zamanlar biliyorsun negatif film kara borsa. Şimdiki gibi banttan değil. Prova yaptın. Eğer bir hata kayıtta yaparsan yandın. Yersin fırça. Yani bu başrole de aynı davranır, figüranına da ayrı davranır. O da kendi sorumluluğunu yüklendiği için elinde sonunda tabii ki bu negatif film öyle harcur harcanmaması gerekiyor. Tabii bunun tedirginliği hepimizin üstünde vardı. Hele bende çok vardı. O yüzden ben çok fırça yedim Orhan abiden. Rahmetli Münir abi o kadar mütevazı bir insandı ki. Yani şimdi ben anlattığım zaman gençlerin çok dikkatli dinlemeleri. Ben o günkü seti de yaşadım. O günkü profesyonel oyuncularla da karşılaştım. Ara vermeme rağmen arada bir misafir oyuncu olarak bazı setlerde bulundum. Şöyle geriye dönüp baktığımda nerede o günler? Çünkü o zamanlar bir Münir abi görevi vazifesi değilken yapacağım rolümü hazırlanırken bana çok tüyolar veriyordu. Destek oluyordu. Bütün ekip, yani hepsinin bende ayrı ayrı yeri var. Ben onları hiçbir zaman unutamam. Ama dönüp baktığımda şimdi bazı setlere gittiğimde maalesef herkes birbirinin ayağını kaydırmak. İşin özü şu. Biliyorsun ben Barış Manço'yla da 20 yıl çalıştım. Barış abiyle kulise gelen o zaten o bende birikim yaptı. Yeni amatör sanatçı da olsa, profesyonel sanatçı da olsa, Cumhurbaşkanı da gelse, geldi de programlarımıza. Hepsine aynı ilgi alakayı gösterdi kulüp. Aman bu popçu direkt kayda çağırırız gelsin. Hiçbir zaman yapmadı. Çünkü onu ısıttık. Kulise geldi Barış abi. Onunla sohbet etti. Neler konuşulacağından yani onu bir ısındırdı. Öbür tarafta öbürüne o gösterdiğin önemi aynı şekilde Barış abi popçuya da gösterir. Çünkü onun gelip de kamera karşısında küt diye kalması o bizim Barış Manço'nun programına yansıyacağı için Barış abi her zaman herkesi ısıtarak öyle sunar. Adile Naşit benim bu filmi bitirmemde en büyük etkendir. Onun yeri ayrı. Ben o bahsettim ya o yönetmenden fırça yemelerden filan filmin 10. günü 15. günü kıldım. Ben dedim topladım, burada kıyafetlerimiz kalırdı. Valize topladım gidiyorum dedim. Adile abla yolumu kesti. Bak dedi sana bir şey nasihat. Tarık Akan, Tarık Akanken dedi. Meşhurken bir hemşire okulunda dedi çekim yapıyoruz dedi. O pencereden dedi salkım saçak insanlar Tarık Akan orada dedi. Orhan Aksoy'dan Aynı şekilde fırça yedi. O da aynı şeyi düşündü ama ben ona başladığın iştir dedim ve o filmi bitirdi. Tarık Okan olarak devam. Benim de senden ricam dedi. Başladığın bitir. Ondan sonra kararını kendi Adile ablayı tabii kırar kaldım. O film bitti öyle. Harika bir insandı. Yani hepsini tek tek anlatmaya kalksam sabahı bulur. Harika insanlar. Hep hep söylüyorum. Onlar benim ikinci ailem. Şener Şen çok esprili. Bizim Şener Şen sayesinde hep dedik ya fırça yiyoruz diye. Onun da katkısı oluyordu. Mesela işte o salonda orta kısımda yemek sahnesi çekilecek. İşte hazırlanmış dolmalar, zeytinyağlılar filan. Tabii biz ekip olarak öğlen olmuş açız. Orhan Aksoy içeride senaryo çalışıyor odada. Çocuklar bir iki tane atın, bir şey belli olmaz. Bir yeriniz şişer. Biz tam oradan alırken birer tane arka taraftan gidip Orhan abiye senin dekor <laughs> yemekleri yeniyor diye biz 50 katı bir fırça daha yerdik ama yani hep bir ciddiyet yok. O da Orhan abinin bağırışına çok gülerdi. Ya biz de fırçaya zevk alırdı. Biz de onun zevk <laughs> aldığını bildiğimiz için biz de gülmeye başlardık. Hatta bana sana yeni araba alacağım, uğraşma bu külüstürle diyordu. Ama bir türlü yeni araba gelmedi bana. Ayşen burada rahmetli. Samimiyiz, mesafeliydi. Yani yapı olarak mesafeliydi. İşini yapardı. Çok prensipli, disiplinli, sohbeti hoş. Yani yine o buluşmalarımızda tabii ki kendi de katılırdı. Bambaşka biri. Yani yapı olarak illa o öyle davranıyor, ben de öyle olacağım veya bu ekip böyle diye de. Kendine has bir tarzı vardı. Olmaz mı? Hepimiz takım elbiselerimizi, kız isteniyor. Hazırlıklar yapılmış. Şener Şen giriyor. Yani esasında biz orada gülmemek için, o çekilen Şener abinin o durumuna gülmemek için dişlerimizi sıkıyoruz. Kardeşler olarak hepimiz takım elbise, kravatlı sırada bekliyoruz. Onun kaçışı, arkadan yani çok filmin adı gibi neşeli çekimlerimiz oldu. O sahne zaten hiç gözümün önünden gitmiyor. En matrak sahne de o masanın altında dört dönmesidir <laughs> benim için. Gerçekten ağladım. Zaten bir dakika falan Adile abla müsaade isterdi kayıttan önce. Tamam derdi, başlardı ağlamaya. O tabii ki o gırgır, neşeli o set yerime çok duygu dolu. Hepimiz onu yaşadıktır. Yani benim belki orada yüz ifademden de bellidir. Dondum kaldım. Çok duygulandım. O da özel bir sahne. Evet, pastane buluşmalarımız Üsküdar'daydı. Pastane hatırladığım kadarıyla. Çiçekçi diye bir semt vardır hareminde. Orada çekiyorduk. Gülşen, o sevgilimizi oynayan, o da rahmetli oldu diye duydum. Çok tiyatrocuydu. Çok düzgün bir kızdı. O sahneler hem neşeleniyorduk o pastane sahnelerinde. O ayrılışlarda inan sanki canlı ayrılıyormuşuz gibi geliyordu. Halbuki film setiydi o. Öyle bir ekipti ki her şey dolu dolu yaşanıyordu. O pastanedeki o buluşmalarda sanki yeni buluş. O hissi zaten hepimiz yaşıyoruz. Yani yönetmen öyle bir duygu aktarıyordu ki hani bu sahne şöyle olacak, burası böyle olacak değil. Onu yaşatıyordu. Yani Orhan Aksoy büyük yönetmen. Rahmetli Oya Aydoğan'la iyi bir dostluğumuz var. Hiçbir zaman Kopmadı. Dost canlısıydı. Saf demeyeceğim, çok iyi niyetli, arkadaş canlısı. Bazen sıkılırdı. Hadi bize gidiyoruz. Kurtuluş'ta otururdu. Ben Levent'te oturuyordum. Bizim oynayan çocuklardan bir iki kişi alırdık. Evinde bize yemekler hazırladı. Rahmetli annesi de. Hatta bize sorardı, yarın yine gelin size tavuk mu yapayım, balık mı ne? Yani biz o aile ortamlarını Oya'yla da çok sıcak yaşadık. Çok üzüldüm vefat ettiğinde. İnanamadım. Nasıl olabiliyor? İşte yaşam bu şekilde dedim. Kavga sahnesinde tam şimdi o gençliğin verdiği şeyle Orhan Aksoy rahatsızlanmıştı. O bölümü Kartal Tibet çekiyor. Sırf o sahneyi. Gece Yeniköy'de çekilecek. Şimdi ben kavgaya iniyorum. Birazcık da Adanalıyım ya. İlle elimi ben döveceğim. Hayır diyor Kartal Tibet, sen altta kalacaksın. Dayak sen yiyeceksin. Şener Şen taksiden görecek. Öyle inip geleceksin. Orayı bir türlü hazmedemedim. <laughs> Niye altta ben sonunda kalıyorum. <laughs> Dayağı yiyorum. Ya o gençlikteki başka şeyler yani. Hep şu vardır. Başrol oynayacağım. Afişte sol başta benim ismim yazılacak. Mesela fotoroman çeviriyorsun, ne alaka? Fotoromanlarımda 8-40 tane fotoroman yaptım. Sol başta Tamer Şahin, diğer partneri falan böyle gider resimler. Şimdi bakıyorum ne kadar boş şeyler. O kavga sahnemiz bayağı gece 4'lere kadar sürdü. Sahil yolunda, Yeniköy'de. Güzel bir sahneydi. Beyoğlu'nda bir lokal kahveydi. Hiç öyle hayal meyal hatırlıyorum. İkinci kattı. Beyoğlu'nun arka sokaklarında bir kahvede çektik. Aynı mekanda orası. Mürvet abla çok şeker, çok tatlı, hayat dolu. Yani setin neşe kaynağı. O geldi mi bütün herkesin yüzü güler, sohbetler başlar. Yani çekimde miyiz, değil miyiz, normal özel hayatta mıyız? O şekilde davranır. Ahmet Sezerel iyi arkadaşımdı. Zaten kendisi yönetmen, o filmde de asistandı. Orhan abinin asistanlığını yapıyordu. Düzgün, kendi halinde. Yani o zamanlarda hiç böyle şöyle huyu vardı, böyle kaprisiydi. İnan hiçbir için diyemem. Hani öyle bir şey hissetsem söylerim. Şener Şen çok kaprisliydi. Münir Özkul sete geç gelir. Hayır. Herkes aynı yemeği yer. Herkes aynı saatte minibüse gelir. O zamanlar öyle öyle karavandı. Özel arabayı alacak gelecek. Kendi şartlarımızda. Ben fırçayı Orhan Aksoy'dan yerdim. Benim bir 124'üm vardı. Buraya arabayla gelirdik. Fırçayı yedim. Set bitti. O ibre inanır mısın? 160. Orhan abi önde fren yapıyor. Bir şey de diyemiyor. İntikamı da <laughs> kendi kendime öyle alırdım.
Evet sevgili dostlar, Tamer abimizle bahçede röportajımızı gerçekleştirdik ama röportaj devam edecek. Bu kez eve çıkacağız. Sağ olsun ev sahibi Vehbi abimiz bize yardımcı oldu bu konuda, eksik olmasın. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Evet Tamer abi, 48 yıl sonra eve doğru ilk adımları atacağız.
48 yolu Çok heyecanlıyım bakalım.
Hadi bakalım bizi neler bekliyor. Buyur abi.
Evet Tamer abi, evin içindeyiz.
Ben Aynen.
Yıllar sonra ilk defa biz giriyoruz. Daha önce burada bir çekim yapılmadı.
Sağ olsun izin verdiler.
Nasıl değişiklikler var mı? Bize anlatır mısın?
Tabii yani 48 yıl geçti. Bazı değişiklikler var.
Evet.
Ama şöyle hatırlıyorum, burada bizim yemek masamız vardı, ailenin bulunduğu yemek masa.
Evet.
Bu taraftaki odamız aynı şekilde duruyor. Bu taraf merdivendi, orası kapanmış galiba.
Evet, orada merdiveni kapatmışlar.
Bu oda aynı duruyor. Yani fazla bir değişiklik yok. Aynı şekilde konumunu koruyor.
Şener Şen'in Palavra Bakanı olarak anlattığı hikaye bu Nasıl Münir Özkul'un yemek getirdiği yer burası.
Bu masadaydı. Burası. Bütün kardeşler oturup burada toplanıp yemek yediğimiz masa, salonumuz burasıydı.
Neler hissediyorsun? Nasıl bir duygu?
Vallahi o günlere geri döndüm. Keşke hepsi yaşasaydı.
Evet.
Yine hep beraber bir araya gelseydik. Evet. Ama yaşam bu şekilde. Bu anı benim için de çok iyi oldu. Çok teşekkür ediyorum. Allah diyeceklerim.
Valla geldiğin için biz teşekkür ederiz Tamer abi.
Sağ ol, rica ederim. Ne demek. Yani şunu bana yaşatman bile benim için unutulmaz bir an. Düşün, 48 yıl sonra aynı havayı teneffüs ediyorum. Bir de benim durumumu düşün.
Keşke Neşeli Günler filmi bir daha çekilse, burada çekseler.
İzin verseler <laughs> tekrar çekilse yine oynarım.
İşte hayatta olanlar.
Ama ben şeyi bekliyorum. Amcam habire bana, orada biliyorsun çıkışta araba sahnemiz vardı. At bu külüstürü, sana yeni araba alacak amcan diyordu. O amca da bir türlü arabayı <laughs> alamadı.
O zaman biz buradan Şener Şen'e mesajı iletelim.
Evet. Şener abi, arabayı bekliyorum artık.
Evet arkadaşlar, filmde gördüğünüz merdiven işte buradaydı ama burayı yıktılar ve alta ayrı bir daire açtılar. O yüzden şimdi bu merdiven burada yok. Senin hani merdivenlerden inip
Evet. Geldim Kamil abi deyişim buradan iniş.
tam işte bu
İlk sahnem de buydu, merdivenlerden inişti.
Evet. Hatta bu sahnede yine Neşeli Günler filmi haricinde Gülen Gözler filminden de bu evi hatırlıyoruz.
Evet.
Sabun tozlarından hani tavan arasında yağmur suyuyla karışıp eriyip aşağı doğru inen sabun tozları işte burada bir zamanlar bulunan merdivenlerden aşağı doğru indi. Unutulmaz Mavi Boncuk, hani Emel Sayın'ı halıya sararak kaçırdıkları film. Yine o da buraya geldi. Yine Salak Milyoner filmi. Altınları Kayseri'den aramaya gelen dört kardeşin hikayesinin anlatıldığı film.
Evet, Zeki Allah Semet'in aklına.
Filmde Altunizade'ye geliyorlar ama burası Altunizade değil arkadaşlar. Burası Yeşilköy. Ama filmde Altunizade olarak geçer. Burada rol alan bütün büyük emektarları rahmet ve saygıyla anıyorum. İnşallah yaşayan diğer sanatçılarımızla da bu mekanlara gelmek kısmet olur. Tamer abi, ne diyorsun?
İnşallah. İnşallah.
Çok güzel bir röportaj oldu bizim için. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Buradan başka bir yere gideceğiz. Lütfen takipte kalın.
Evet sevgili dostlar, Yeşilköy'deki konak gezimizi tamamladık, atladık, Taksim'e geldik. Nereye? Filmin en efsane noktalarından biri olan Asri Turşucusu'na ve Tamer abiyle birlikte yine yıllar sonra burayı ziyaret edeceğiz. Asri Turşucusu yıllara meydan okurcasına hala dimdik ayakta duruyor. Aynı şekilde duruyor. Çevresindeki mermerler bile hala aynı. Bakalım içeride ne gibi değişiklikler var. Ve biz içeriye girip limon mu sirke mi kavgasına bir son vermek istiyoruz. Bakalım biz başarabilecek miyiz? İyi seyirler. Buyur Tamer abi, geçelim.
Burası 1938'de kurulan bir firma. Eniştemiz kurdu bu firmayı. Sonra babamız, sonra abilerim, sonra ben devraldım. 1978'de tabii ki de Tamer abim filmi geçen Neşeli Günler'de güzel bir film çekildi burada. Ne yaptık? Laboratuvar sonuçlarını çıkardık. Dedik ki burada bir yanlış var. Çünkü bu turşuda probiyotik oluşamıyor. Niçin oluşamıyor? İçine limon ya da sirke koydukları zaman burada probiyotik denen o bakteri oluşamıyor. Biz de çıkardık. Almanya'dan bir tarif aldık. Sauerkraut denen bir turşumuz var. Bu insanlar bunu su koymadan aslında yapıyorlar. Biz çok şaşırdık bu konuyu. Tabii ki de 1 kilo ile 50 kilo bir olmuyor. Şimdi limon ya da sirkeyi kaldırdık. Aslında işte bildiğimiz yanlışlar yüzyıllardır yanlış bir tarif olmuş ya da ya sirke limonla da yapılabilir ama bir yararı olmuyor. Biz de bunu kaldırdık. Yani antibiyotik niteliğinde bir turşu elde ettik burada. Ama yani bir şekilde bunu artık bitirmek gerekiyormuş. Ben bunu noktaladım.
Bu güzel değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Anladığınız harika. Yani abi.
Seninle tanışma çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Babamla tanışmıştık. Seninle de tanışma nasip oldu. Çok memnun oldum. Hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol. Bir isteğimiz, bir arzumuz.
Sağ ol. Her şey için teşekkür ederim bize.
Ben de çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Her zaman beklerim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, limon mu sirke mi kavgasına son vermeye geldik ama firmanın sahibi Baran Bey buna son vermiş. Burada artık tabii limonlu sirkeli olarak turşu suyu bulunmuyor. Farklı tatlar denedik. Gayet güzeldi. Mutlaka Asri Turşusu'nu sizler de ziyarete gelip burada çok güzel turşu suyu içebilirsiniz, turşu yiyebilirsiniz.
Evet.
Ne diyorsun Tamer abi Asri Turşusu'yla ilgili?
Vallahi kavga bitmiş. Ona en çok sevindim. Limonla mı olur, sirkeyle mi olur? O beni çok mutlu etti. O kavgadan kurtulmuş olduk. Ama bir tarih hala yaşıyor. Hala aynı duygular içindeyim. Baba rahmetli olmuş. Oğluyla tanışmamız çok iyi oldu. İşte arada sırada ben de tekrar uğrayacağım. Tekrar görüşürüz.
Yine geliriz.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, köşke gittik, köşkü anlattık, turşucu dükkanına geldik, turşucuyu anlattık. Şimdi buradan farklı bir yere gidiyoruz. Bakalım Tamer abi orada neler yaşamış. Bizi takipte kalın. Teşekkürler.
Sevgili dostlar, şimdi de Taksim Meydanı'na geldik. Bulunduğumuz yer filmde anne ve babaları ayrıldığı için açlık grevine giden Aksi kardeşin hikayesinin anlatıldığı yer ve onun en önemli şahitlerinden biri sevgili Tamer abimiz yine yanımızda. Evet Tamer abi, grevi burada yaptınız.
Burada yaptık.
O günleri anlatır mısın bize?
O günler şöyle geçti grev sahnemiz. Mart sonu Nisan başıydı. O zamanlar iklim daha çok İstanbul'da. 2 gün sürdü ama dondurucu bir soğuk vardı. İçimizde naylonlar, üstümüzde montlar. Tabii ki yine donma vaziyetleri. O gün çekimlerde biraz aksilik oldu. İkinci gün sabah 6'da. Çok kalabalık olmasın diye erken saatte hava aydınlanmaz kayıt deniyordu. 2 gün sürdü buranın çekimleri. Ağır koşullarda bayağı bir ayazı yediğimiz günlerdi.
Peki hani şimdiki dizilerde, filmlerde hani karavan vardır, o üstünü vesaire.
Tabii. Var var.
Size karavan
Var var. Şurada karşıda dükkanlar var ya. Oraya ısınmaya giriyordu. Üstümüzü değiştirme durumu olduğu zaman rica ediyoruz veya 3 dakika ısınalım diye rica ediyorduk. Karşıki dükkanlar sağ olsun bizi ağırlıyorlar.
Yardımcı oluyorlar.
Alıyorlar.
Çok zorlandınız mı peki?
Çok.
İnsanlar çok akın etti mi?
Çok tabii vakit geçtikçe insanlar, mesailer başlıyor, kalabalıklaştı. Ama hiç kimse bir taşkınlık yapmadan bir rahat bıraktılar bizi. Rahat bir çekim yaptık.
Sevgili dostlar, Tamer abimizle birlikte yaptığımız Neşeli Günler yolculuğunun sonuna geldik. Ne yaptık? Filmin çekildiği konağı gezdik, Aslı Turşucusu'nu ziyaret ettik. Biraz önce de filmde grev yaptıkları merdivenlerle oturarak o günlere dair bir şeyler konuştuk. Şimdi kendisine hemen dönüp Barış Manço ile ilgili birkaç şey sormak istiyorum. Tamer abi, bu arada Barış Manço'nun da menajerliğini yaptınız. Bununla ilgili bir de kitap yazdınız. Buradan bilmek isteyenlere de bu konu hakkında bilgi vermek ister misiniz?
O film bittikten sonra fazla uzatmayayım, zaten bu biliniyor. Filmden sonra Barış Manço'yla tanıştım. 20 yılım Barış Manço'yla dolu dolu geçti. Hem menajerliği hem de televizyon programı yapım sorumlusuydum. Vefatından sonra çok dedikodular, şunlar bunlar filan böyle beni rahatsız etmeye başladı. Ölümünden 5-6 yıl sonra, hiç sevmem çünkü yani bak adam vefat etti hemen kitap ticarete döktü düşüncesi bizim Türk halkında olduğu için. Ben bunu 7 sene sonra bu kitabı yazdım. Geçenlerde ikinci baskıyı da yaptı. Yani orada her şey Açık açık yazıyor isimlerine kadar, ölümündeki yanında kim vardı, kim yoktu. Yani bu hem bir anı kitabı oldu hem de bazı şeyleri açıklamaya geldi.
Kitabın adı neydi Tamer abi?
Hala yazıp çizecek birkaç satırım kaldı kitabına.
Çok da güzel bir isim arkadaşlar. Ben kitabı okudum. Çok tatlı, çok güzel hikayeler anlatıyor Tamer abi orada. Bence mutlaka alıp okumalısınız. Zaten şu an görselini de konuştuğumuz anda görüyorsunuz. İnşallah kitabınızı da buradan insanlar görüp alacaktır Tamer abi. Arkadaşlar gerçekten hani şu an tamam finale geldik ama yorucu bir süreçti bizim için. Hani Yeşilköy ve şu an İstiklal'deyiz. Hani birçok problemle karşılaştık çekim yapmak için vesaire. Şu an son çekimi telefondan yapıyoruz, hatta kamera kullanamıyoruz. Arkadaşlar nasıl emek verdiğimizi gördünüz. Biz bir zoru başardık. Bir Yeşilçam oyuncusunu alıp filmin çekildiği mekanlarda gezdirdik. Bu tip paylaşımların devamının gelmesini istiyorsanız desteklerinize ihtiyacımız var. Bu destekler de çok basit. Beğeni butonuna basacaksınız. Paylaşımlarımızı beğeneceksiniz. Yorumlara yazacaksınız. Bunlar sizden en büyük ricalarımız. Ne diyorsun Tamer abi?
Takipte kalın diyorum.
Takipte kalın diyorum. Buradan hepinize sevgiler, saygılar. Tamer abime de çok teşekkür ediyorum. Bu güzel nezaketi, iştiraki için çok sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum.
Tamer abi inşallah.
Eline koluna sağlık.
Sağ ol abi. İnşallah yine görüşeceğiz. Yeni projelerde buluşacağız. Sevgiyle, sağlıcakla kalın.